Aşkım. Aşkım. Anneciğim. Gel. <laughs> Ay seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum eşek. Ben seni çok seviyorum. Hadi gel gel. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Uy. Canımsın sen benim canım canım. Canımsın sen benim canım canım. Canımsın canım canım. Aşkım kuşum. Anneciğim. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Aşkım. Aşkım. Anneciğim. Anneciğim. Aşk kuşum. <laughs> Nereye bakıyorsun öyle? Nereye bakıyorsun öyle? Aşk kuşum. Anneciğim. Cici kuşum benim. Cici kuşum. Aşkım. Aşkım. Aşkım annem. Öpücük ver anne. Öpücük ver anne. Anne öpücük ver. Öpücük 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 öpücük. Aşkım kuşum. Anneciğim. Anneciğim. Cici annem. Babacık babacık babacık. Babacık nerede babacık? Babacık nerede babacık? Babacık nerede oğlum? Anneciğim. <laughs> Aşkım. Aşkım. Senin ağzını yerim ben. Senin ağzını yerim ben.